Değerli büyüklerim, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler. Erzincan-Tercan Yaylacık Köyü Kültür ve Sosyal Dayanışma Yardımlaşma Derneği'nin gecesine hoş geldiniz diyorum hepinize.
Evet sevgili dostlar, Erzincan-Tercan-Yaylacık Köyü 1992 yılında kurmuş olduğu bu dernekle 11. gecesini düzenliyor. Dile kolay, toplam 22 yıldır ayakta duran bir dernekten bahsediyoruz ve bu 22 yıl boyunca bu derneğin ayakta durmasının en büyük mimarları siz değerli dostlara, bu gecede bizleri yalnız bırakmadığınız için bir kez daha teşekkür ediyorum ve bu alkışı lütfen kendiniz için yapın. Kocaman bir alkış gelsin sizlere. Emeklerinize sağlık.
Şimdi böyle gecelerde konuşmalar çok uzun sürüyor, sıkılıyoruz biliyorum. Biz sizleri bu gece sıkmamaya çalışacağız. Fazla konuşmacımız yok ama biraz derneğimizle ilgili bilgi almak istiyoruz elbette ki. Derneğimizin bu seneki yönetim kurulu üyelerini sizlerin izniyle bir bir sahneye çağırmak istiyoruz. Değerli başkanımız Erdal Coşar Beyefendi, alkışlarınızla.
Başkan Yardımcımız Sayın Hüseyin İlgin,
Saymanımız Coşkun Aras,
Genel Sekreterimiz Sayın Oktay Coşar,
Yönetim Kurulu üyesi Cahit Dursun,
Yönetim Kurulu üyesi Sayın Vahit Yılmaz.
yine yönetim kurulu üyelerimizden Sevgi Dursun Hanımefendi.
Alkışlarınızla tüm yönetim kurulu üyesi dostlarımızı sahneye davet ediyoruz. Lütfen. Evet, sesimizi bugün tüm Erzincan duysun, tüm Yaylacık duysun, tüm Türkiye duysun.
Evet, resimler alındı ama başkanımızı bırakmıyoruz. Erdal Coşar Beyefendi size çok küçük bir açılış konuşması yapacak derneğimizle ilgili. Sonrasında programımıza devam edeceğiz.
Saygıdeğer Yaylacık Köyü Derneği misafirlerimiz. Her sene düzenlemiş olduğumuz geleneksel hale getirdiğimiz gecemizde, yemek gecemize hoş geldiniz. Saygıdeğer belediye başkan adaylarımız, belediye maskar aday adaylarımız, meclis üyelerimiz, muhtar adaylarımız ve değerli dernek başkan adaylarımız, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, iyi eğlenceler diliyorum hepinize.
Evet, sevgili başkanımıza konuşmasından ötürü teşekkür ediyoruz. Vallahi ben böyle kısa konuşmalar yapan başkanlara bayılıyorum. Bazıları mikrofonu eline aldı mı susmuyor. O yüzden mikrofon bizdeyken yine içinizden bir dost o kadar güzel şiirlere imza atmış ki toplam 670 tane esere imza atmış. O eserlerden bir tanesini bu gece sizin yetiştirdiğiniz bir şairimizin şiirini paylaşmak istiyorum ve hemen arkasından da değerli sanatçı dostumuzla gecenin startını vermek istiyorum. Öncelikli olarak ben İnan Çeliker ve sevgili Elif Asya bu gecenin sunumunda sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Coşkumuzu, enerjimizi gecenin sonuna kadar devam ettirelim diyorum ve sevgili Hüseyin Yanmaz'ın Gurbette Anarım Köyüm Seni şiirini paylaşmak istiyorum. Köyümün dağları kuru ot dolu. Aradım bulamadım eski gittiğim yolu. Her tarafı basmış diken bir de çalı. Duysam adını ağlarım köyüm. Rüyamda gördüm hep eski halini. Hasrettin dolandı durdu yüreğimde. Güneşli günlerin hep ayazlıydı. Resmine baksam ağlarım köyüm. Çayırların yemyeşildi, tarlalar sarı. Düğünlerde çekerdim hep başbarı. Kışın çekilmezdi hiç yağan karı. Rüyamda görsem ağlarım köyüm. Sabahları kulaklarımda horozun sesi. Durup düşündüm bu neyin nesi. Sulara sellere hasret kaldım. Hasretinde özledim, özleminde ağlarım köyüm. Dün gece bir rüya gördüm. Rüyamda ben köyümü gördüm. Ağlaya ağlaya gözlerden oldum. Bekle beni, bir gün dönerim köyüm.
Sarı saçlı belik beni gördüm. Varsın sensiz geçen gün olmaz olsun, gün olmaz olsun aman.
Dağladın sinemi göz göre göre, bir günün içinde yar yandım bin kere. Çunacağım yoktur çundurdun ele, elde senin gibi yar olmaz olsun, yar olmaz olsun aman. Etsin bulduranı derde müptela, açtın şu bağrıma bir türlü bela. Yetmeye muradın yar yanına kala, her dem iki yakan bir olmaz olsun aman. Yaşarken aldım havam nefesi, havam nefesi, ayrılamam ben o gül yüzlü yardan. Akarsu ateşim yanar tüterse, yanar tüterse, aşkın gülü yüreğimde biterse. Ayırsın feleğin gücü yeterse, gücü yeterse, ayrılamam ben o gül yüzlü yardan.
Zülüflerin gel diyemem, ak göğsüne ser diyemem, başkasına yar diyemem, nazlı yare böyle söyle. Yar benim dinim imanım, yar benim kaşı kemanım, tüter başımda dumanım, nazlı yare böyle söyle. Derdim var derman içinde, kaldım bir güman içinde, Hüseyin'im güman içinde, nazlı yare böyle söyle. Yar benim dinim imanım, yar benim kaşı kemanım, tüter başımda dumanım, nazlı yare böyle söyle. Seher yeli nazlı yare, bildir beni, bildir beni. Seher yeli nazlı yare, bildir beni, bildir beni. Düşmüşem elden ayakta, kaldır beni, kaldır beni. Beni, beni, beni kaldır. Kaldır beni, kaldır beni, beni dost. Düşmüşem elden ayakta, kaldır beni, kaldır beni. Beni, beni, beni kaldır. Kaldır beni, kaldır beni, beni dost.
Söyle güzeller şahına, üstüne yalına. Söyle güzeller şahına, üstüne yalına. Zehir olan kadehine, doldur beni, doldur beni, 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 beni doldur. Doldur beni, doldur beni, beni doldur. Zehir olan kadehine, doldur beni, doldur beni, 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 beni doldur. Doldur beni, doldur beni, beni doldur. Nur Ahmet'im gönül versem, bağında gülünü dersem. Nur Ahmet'im gönül versem, bağında gülünü dersem. Senden başka yar seversem, öldür beni, öldür beni, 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 beni öldür. Öldür beni, öldür beni, beni doldur. Senden başka yar seversen, öldür beni, öldür beni, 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 beni öldür. Öldür beni, öldür beni, beni doldur.
Zalim felek onu çok görme bana, çok görme bana, ayrılamam ben o gül yüzlü yardan. Zikre bağlıdır canım canana, canım canana, ayrılamam ben o gül yüzlü yardan. Zikre bağlıdır canım canana, canım canana, ayrılamam ben o gül yüzlü yardan. Engindir duyulmaz figanım sesim, figanım sesim, açıktır o yare gönül kafesim.
Allah dert görmesin. Bize ayrılan zaman bu kadar. Benim de program var. Programa kavuşmak zorundayım. Değerli başkanıma da çok başarılar diyorum. Herkese iyi akşamlar diyorum. Dostça kalın. Dilinizden sevgi, yüzünüzden gülücükler, yüreğinizde umutlar eksik olmasın. Hoşça kalın, dostça kalın, türkülerle kalın diyorum. Eyvallah, sağ olun dostlar.